Kendi hayatının sahibi ol. Yaşadıklarının sahibi ol. Kendine ait alanın sahibi ol. Allah bizim hayatımızı bize emanet ederek dünyaya gönderir. Bu nedenle Allah'ın taşıdığımız bir esması vardır. Bu esmayı bilseniz de bilmeseniz de hayatınızın sahibi olmak zorundasınız. Çünkü Allah bunu emreder. Allah bizden bu esmayı, bu hayatı en güzel ve en mutlu şekilde yaşamamızı ve yaşatmamızı emreder. Bu da birilerine haksızlık yapmamak, helal yolda yürümek, takva ile yaşamak gibi aynı zamanda ve birlikte bu hayatı yaşarken kendi hakkımızı da yedirmemekten geçer. Bu nedenle etrafımızda hakkımızı yiyenler, yemek isteyenler, hakkımızı yemek için gayret içinde bulunanlar varsa, işte şimdi aşağıdaki dua tertibi tam da bunun için. Hakkınızı yedirmeyin, Allah'a sığının, tevekkül içinde olun ve hakkınızı yedirmeyin.